Sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun. Oyunun adını görüyorsunuz zaten, okumama gerek yok. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Mesela karların oradan geçiyorsunuz. Böyle maceralar yaşıyorsunuz. Arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntısı var oyunun. Oyna oyna bayağı bir oyna. Saatlerce geçir. Tüm her yeri geçince, oynayınca, tüm yerlerden böyle geçince sıkılıyorsun yani. Sonra silersin oyunu. Oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Çok ah böyle düşünce ölüyorsunuz. Ama yine canlanıyor. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ama oyun bayağı bir eğlenceli. Bu arada arkadaşlar, Anıl'la daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya dört like gelirse Anıl'la bir video çekeceğim. Mesela buradan çıkıyorsunuz. İstersen bekliyorum böyle. İstersen hızlıca dokununca çıkıyor. Böyle. Şöyle burada yarışta yapabiliyorsunuz. Şuradan geçince bakın şurada görünmez bir şey var. Öyle geçiyorum. Geçti beni. Şöyle görebiliyorsanız görünmez biri var. Aa, geçeceğim onu ben. Şu an öndeyim. Hadi. Hadi. Kim? İşte bu be. Kazandım. Evet arkadaşlar. Böyle eğlenceli bir oyun. Şurada da bir yer var. Bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar dört like yeterli. Şimdi buradan yukarı çıkaralım. Sonra şurada yeni bir yer, yol açılmıştı. Allah. Neredeydi o yeni yol? Ne oldu lan? Niye öldüm? Biz şuradayız. Evet. Burada yeni yol. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Küçük bir problem oldu. O yüzden özür dilerim.
Oo. Çok hızlı gidiyoruz. Şu an. Uçuyoruz. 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 Hoppa. Uhu. Gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir oyun. O. O geri geri inme taktiğini yapacaktım. Bak böyle döne. Of. Abi. Döne döne döne. İndim mi? Döne döne inme taktiği. Arkadaşlar ben şuralarda bir tane gizli bir yer bulmuştum. Sizi oraya götüreceğim. Allah. Bakayım nerede? Oo, daha çok varmış. Durun o zaman hemen şuradan çıkayım yukarı. Sonra oradan da atlarız. Aşağı doğru. Bakın. Şura. Şu karlı yerde kayıyorsunuz. Biz buradan nasıl yer işaretliyorduk ya? Ay. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oluyor ya? Ne ya? Şu, şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Heh, şurası. Ee, buradan sola doğru. Sen ne hiç yarış yapmak istemiyorum birader. Şuradan çıkıyoruz. Hoppa. Oo, buralar güzel yerler. Oo, sis, sislenmiş karşı. Gördüm. Oha. Hoppala. İşte buzlu yol burası. Burası yol da. Şimdi şurada buzlu yol çıkacak. O çok şey yapmışız. Yoldan gidelim. Buzlu yol biraz daha aşağıda. Sen ne yapıyorsun burada moruk? Burası geçilmiyor arkadaşlar. Ben buraya bir kere geldim de. Allah. Şu yukarı çıkamıyoruz mu ya? İyi tamam ben. Ben de yoldan giderim.
Belirten yaşlı amcanın bir de sürpriz isteği var. O istek polisi dahi şaşırttı.
Abi niye olmuyor bu? Hadi git. Git.
Evden çıkamadı.
Git.
İlaçlarım bitti dedi, yüz elli beşi aradı.
Abi gitmiyor. Oha. Oha. Yer buldum.
İlaçlarını getiren polisten öyle bir istekte bulundu ki polisleri bile güldürdü.
Aa ne güzelmiş. O ben burayı bilmiyordum bak.
Çorum'da yalnız yaşayan yetmiş yaşındaki Celal Tilki yüz elli beş hattını aradı.
Arkadaşlar burayı boş verelim. Şu yukarıdaki şeyle de geriye çıkabiliyoruz.
Kullandığı ilaçların bittiğini söyledi, yardım istedi.
Polis eczaneden ilaçları aldı.
Şimdi buradan aşağı doğru kayalım.
Yaşlı adamın kapısına kadar götürdüler. İlaçları teslim etti.
Hoppala.
Ancak yaşlı amcanın bir isteği daha vardı.
Şununla bir yarış yapalım da yeneyim şunu, ağlasın. Arkadaşlar oyunu yükleyip oynayabilirsiniz bu ara.
Yaşlıyı bekleyen polislere beni evlendirin, evleneceğimi istedi.
Çok eğlenceli bir oyun, tavsiye, tavsiye ederim.
Yaşlı amcanın bu sıra dışı isteğinin karşısında gülümseyen polisler evlendirme işine hiç girmeyelim, sürekli ziyaretine gelelim dedi.
Ben yarışı çok umursamıyorum. Zaten kaybedeceğim biliyorum.
Yaşlı amca ve polis arasında geçen bu diyalogsa izleyenleri güldürdü.
Çok önemli değil yani yarış. Aa, evet. Kaybettik. Arkadaşlar neyse. Bu video çok kısaydı.
Vatandaşın koronavirüsten korunmak için bulduğu ilginç yöntemlere her gün bir yenisi ekleniyor.
Çünkü oyunda yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum.
Bir taksi şoförü müşterilerle teması kesmek için bakın ne yapıyor.
Kendinize bakın ve hoşça kalın. Drift çekme de varmış lan.
Koronavirüsünden dolayı birebir önlem aldık yanımıza. Korona